Hadi Pelinsu yapabilirsin sen.
Yow.
<laughs> Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz.
Oh.
Bugünkü videomuzda Sims dörtte Pelinsu'nun dramıyla devam ediyoruz. En son bir bebeği olacaktı ve aynı zamanda Victor'a aşıktı ama kocası Berkecan'la da bir bebeği olacaktı. Her şey bayağı böyle Türk dizisine dönmeye başladı. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Pelinsu iş yerinde ve inanılmaz uykusu var. Aynı zamanda hamile de olduğu için çok hızlı acıkıyor şu anda. Ve hani keyfi de hiç yerinde değil. Gerçekten bitmiş bir durumda. Ama iş yerinde de bu arada yükselme aldı. Şu an bayılmak üzere, hemen gidip uyuması gerekiyor. Aklında peki düşüncelerinde Victor var mı? Victor nasıl şu anda? Ona bir bakalım. Çok tartıştık. Yorumlarda çok fazla yorumlarınızı okudum. Bu arada ben bunların evlerini hani büyük bir ev yapamıyorum. Çünkü para biriktirmemiz gerekiyor ve hile kullanmıyorum. Çünkü bu bir hani challenge videosu olduğu için, onun devamı olduğu için besle buraları, besle. Sula hepsini. Bu bölüm birazcık şimdi çocuğu zaten çocuk gelecek ve ona göre birazcık daha evi bir tık daha belki yükseltebiliriz ama çok acıktı bu galiba. Sen de hemen şuradan bir şeyler al. Şu üstündekileri satabiliyor mu ona bir bakacağız. yirmi dolar. İyi yani, hiç yoktan iyidir. Yerden bulduk sonuçta. Bunları yetiştirdik. Kalitesi iyi olunca da fazla para ediyormuş. Güzel. Evet şimdi konuşuyorlar. Yavaştan göbeği çıkmaya <laughs> başladı bunun. Kız gerçekten çok sıkıldı canı. Aa, öpücük attı. Bebeğin durumunu soruyor.
Oh, Hey, Glosef.
Bebeğin durumu çok iyi. Ya bebeğe dokunabilir miyim diyor. Yani karnındaki bebeğe bakabilir miyim diyor. Ne yapıyorsunuz? Ha? Oha, ne kadar çıkmış göbeği.
Ziwang.
Slam Flamita?
Marina.
<laughs>
Oh.
<laughs>
Tepik var mı tepik? Pelinsu'nun artık bir bebeği olacak ve hani Victor'u unutması gerekiyor. Çünkü evet belki Victor'u çok sevdi.
Olonide, Yanisej.
Ondan çok hoşlandı ama... Aa, korkutuyor. Niye korkutuyorsun?
Huh.
Ha iyi bari kızmadı kız. <laughs> Kızabilirdi de yani, hiç güvenemiyorum şu an. Don'dan mesaj var. Gelip takılmak ister misin diyor. Neden bütün mahalledeki erkekler Pelinsu'yu arıyor acaba? Pelinsu'nun canı çok sıkkın olduğu için kabul ediyor. Bu evi büyütmeden önce şöyle bir adım atacağız. O da ne biliyor musunuz? Madem bunlar kariyerlerine çok hızlı yükselemiyorlar. Resim yapıp yapıp satarsınız artık. Hadi bakayım sen başla şimdiden yapmaya. Geldi. Çok sinirli. Don inanılmaz sinirli, aşırı sinirli ve şu anda böyle kavga edecek modda. Neden diye sorarsanız geçen biliyorsunuz gece kulübünde Pelinsu'yu Victor'la konuşurken yakalamıştı ve aynı zamanda ilişkilerini de biliyordu ve Pelinsu'ya gelip de kızmaya başladı. Çünkü sen nasıl böyle bir şey yaparsın, bütün hani insanlar şu anda seni konuşuyor diye. Birazcık kendini rahatsız hissediyor. Siniri biraz geçti çünkü az önce Pelinsu'ya bağırdı. O yüzden bence buna birazcık Pelinsu da gıcık oluyor.
Binkapa.
Hani sen niye böyle şeylere karışıyorsun diye.
<laughs> Oh.
<laughs> Gülüyorlar yalnız.
Feeble.
Ve Pelinsu gerçekten niye sarılıyorsunuz?
Bernal.
Neden?
A Semba Closhin.
Ruffla Blor.
Bir daha bana bu şekilde gelme diyor. Şimdi Berkecan geldi. Çok mutluydu ama bunları görünce biraz biraz neler oluyor diye merak etmeye başladı.
Lanai Baruba.
Neyse sen en iyisi git.
Wabarani Bayumi.
Özür diliyor Pelinsu.
Tan.
Özür diliyor ve bu işi daha sonra halledecek. Ve şimdi gitmesini isteyecek ondan. Şimdi de onun gitmesini isteyecek.
Roy.
Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Berkecan ne yapıyorsun?
Chunga Chuza.
Resmi bitirdiysen sat. Ay nasıl bir resim yapmış o?
Hum.
Ponçik. Ne kadar sattı? Ee, yetmiş beş aldı, altmış altıya sattı. Sanat düşmanları. İkisi de yemin ediyorum sanat düşmanı ya. Zarara girdik yemin ediyorum. Victor arıyor. Victor arıyor.
Wibs Borb.
Victor arıyor.
Ribbo.
Markete gelir misin ve bana yardım eder misin alışveriş yapmam için? Senin gerçekten çok güzel hani alışveriş yeteneğin olduğunu biliyorum diyor ve Victor çağırıyor. Pelinsu gerçekten hayatını tam toparlamak üzereyken Victor'un araması ve Pelinsu'nun da buna kayıtsız kalamaması. Bu sefer yanına kimi götürecek? Kimi götürsün yanına? Yanına bir kız arkadaşını götürsün. Yanına geçen takıldığı kız arkadaşını götürsün. Beraber gitsinler. İkisi beraber gitsinler. Çünkü hani Pelinsu gerçekten bir dayanağa ihtiyacı var. Hani yanında onu kollayacak birisine ihtiyacı var. Her ne kadar çok arkadaşı da olmasa, çok yakın arkadaşı da olmasa Victor'un yanında dayanabileceği en azından birisi olur. Hani herhangi kötü bir olay için. Belki bu Pelinsu'nun Victor arasını düzeltmesine bir sebep olabilir diye düşünüyor Pelinsu. Ama aynı zamanda gerçekten de birazcık dikkatli olması gerektiğini biliyor. Bakalım uzaylılar hakkında şaka yapıyor.
Snibara Watani.
Birlikte resim çektirin.
Answar.
<laughs> Kız da arkada poz veriyor yalnız. Bir şey oluyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor buna Victor? Şu anda muhabbet ediyorlar. Yani Pelinsu'nun bakalım morali nasıl?
Bebese Pelka.
Yani morali ortalama şu anda. Ama şu bakışları hiç kimseye attığını göremiyorsunuz Victor dışında.
Nooch. Uh-huh.
Aa, tersledi bunu Victor. Utandılar şimdi.
Sibawam.
Ah, bu kız hemen dedikoduyu aldı. Bu kız hemen dedikoduyu aldı ve hemen hemen seni söylerim dedi. Karaoke yapsın. Pelinsu karaoke yapıyor. <laughs>
Chobi Gombre.
Pelinsu yaşadıklarını birazcık müziğe dökmeye karar verdi. Belki bu şekilde birazcık moralini düzeltebilir.
Exhibit. Cho Chobi Faru. Chobi Panef.
Kimse onu izlemiyor olabilir. Kimse onun yanında olmayabilir. Ama Pelinsu en azından kendini birazcık müzikle beraber güçlü hissetmeye başladı şu anda. Çok çok güçlü hissetmeye başladı kendini.
Chobi Grom. Dublinip. Chobi.
<laughs> <laughs>
Chobi Gorp. Zobi Grom.
Bu tam dizi. Aa, Victor gelmiş. Şarkısını söylerken Victor gelmiş. Onu dinliyor şu anda.
Yibs.
Ve Pelinsu gerçekten kendini uzun süredir hiç olmadığı kadar mutlu hissetti. Victor başka bir kızla görüşüyor. Yanına getirdiği kızla konuşuyor ama Victor'un çişi gelmiş. Bir tane su alacak Pelinsu.
Tienda. Uh, Paula.
Artık seni düşünmüyorum dedi Victor. Artık seni düşünmüyorum dedi.
Short.
Ve şimdi gidiyorlar.
Womb Free.
Artık eve git Pelinsu. Artık eve git. Pelinsu hala hayatını toparlayamadı ve hala kararsız durumda. Hani ne yapması gerektiğini biliyor, ne yapması gerektiğini biliyor, doğru olanın ne olduğunu biliyor ama kendisini durduramıyor. Gerçekten kendisini hiçbir şekilde durduramıyor. Neden resme devam etmiyorsun? Çabuk resim çiz, onu satacağız çünkü. Hadi Berkecan, hadi Berkecan, çizebilirsin. Aa, bu sefer güzel çizmiş ama. Gerçekten bu sefer güzel çizmiş. Ha, git sat. Ne kadar sattı? seksen dokuz. Güzel. Güzel, devam. Böyle satacaksın. Çizip çizip satacaksın. Bahçemiz nasıl olmaya başlamış? Wow. İşe kaçta gideceksin sen? Bugün işin var mı? Aa, bugün işi yok. Bir resim daha çizdi. Yine aynısını çizdi. Neyse şunu bir satsın. Tamamdır. Peki o zaman şimdi bir tane daha çizeceksin. <laughs> Böyle şey ilham gelmeye başladı. O yüzden bir tane de büyük çizdirelim. Bakalım büyük çizince nasıl olacak? Aa, çok ponçik bir şey oldu. Bir tane şöyle küçük bir ışık mı alsak acaba? Böylelikle ponçik ayının ne kadar tatlı. Tavşan mı acaba bu? Ben bunu ayı zannettim ama tavşan çıktı galiba bu. <laughs> Evet, yüz, yüz dolara şey aldık, tuvali aldık, yüz yetmiş bire sattık. O yüzden sen böyle çizmeye devam edeceksin. Bu arada Berkecan resim çizerken azıcık şuraları böyle bir dağıttım, böyle bahçe en azından güzel gözüksün diye. Bu arada Pelinsu bir anda uyandı ve orada durdurdum tam. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir saniye, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor şu an. Pelinsu doğuruyor mu acaba? Pelinsu'ya bir şeyler oluyor. Ha yok, doğurmuyormuş. Doğuracak zannettim. Berkecan burada resimleri çizmeye devam ediyor seri bir şekilde. Bunlara gardırop aldığında kıyafetlerini artık birazcık değiştirmek istiyorum. Pelinsu, sen çok kötü bir haldesin. Güzel bir duş al önce. Sonra yemek ye. Bayağı fazla bir yemek ye. Birazcık daha para kasarsa şuradan Berkecan, <laughs> resim yaparsa biraz daha artık evi birazcık büyütüp bunları daha yaşanılabilir bir hale getirebiliriz. Pelinsu yemekleri götürüyor. Götür götür, bir tane daha mısır. Bunlar sadece böyle mısır gevreğiyle besleniyorlar. Çünkü paraları yok. Parasızlar. Dediğim gibi şu büyük <laughs> alanı alıp miras challenge yapacağız diye bunları parasız parasız bıraktık. Çocuk gelmeden bunun resim yapıp bunu bir önce satması gerekiyor. Kız bahçeyi solamaya başladı birden. Süper, bahçeye çalışın. Çalışın bahçeye. Ve kalitelerini de arttıracağız. Böylelikle, böylelikle ne olacak biliyor musunuz? Bunların kalitesi artacağı için daha fazla satabileceğiz yani. Ha, konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar. <laughs> Aha, tuvalet bozulmuş. Tuvalet bozulmuş.
Pelinsu tamir ediyor. Berkecan da izliyor yalnız. Hı, çok güzel yapıyorsun karıcığım. Aferin diyor. <laughs> Pelinsu kendini çok flört hissediyor ama yani şu an yaptığı şey bayağı <laughs> alakasız aslında. Peki o zaman Berkecan Pelinsu'yu öpmek istiyor. Pelinsu da klozeti tamir ediyor. Kıza yaptırıyor, bir de izliyor buradan ya. Bak bak bak. Nasıl çalıştırıyor kızı. Hah, öpücüğü gönderdi. Neyse kız da tamir etti, mutlu oldu şimdi. Uyuyacak. Çok sıkılmış Pelinsu. Ne yapıyorsun? Pasta yiyor. <laughs> Çok mutsuz. Göbeği kocaman oldu. <gasps> Faturalar gelmiş. Tam böyle para kazanmaya başladık. İşi büyüttük dedik. Fatura geldi ve dört yüz dolar fatura ödemek gerekiyor ama ödetmeyeceğim. <laughs> Elektrik kesinler ama yine de ödetmeyeceğim. <laughs> Çünkü evi büyüteceğim. Ondan sonra büyütürüm. Onları da satsak. Bunlardan fatura parası çıkar mı acaba? otuz sekiz, otuz sekiz. Bunu da sat. on beş dolar. doksan dokuz tane şey var. Oo, yüz kırk bir dolar. Yalnız bayağı güzel oldu bunları satmak. Sen birazcık uyu bence. Berkecan'ın canı acayip sıkkın. Böyle hiç şey yapamıyor. Bir şey yapmak istemiyor. Bu arada Berkecan şu an bağlılığa karşı sorunları var. Yani kişilik olarak öyleymiş. O yüzden hani evli olmak bazen bunu bayabiliyor ve kendini çok böyle sıkışmış ve terk etmek hissiyle doluyor. O yüzden şimdi hemen bir evi artık düzeltelim. Çünkü bebek gelecek ve şunları da bir bulaşığa atarız artık. Neyse. Hemen seni bir tuvalete sokalım. Duş aldırtalım. Sen biraz çık şehri falan gez. Sen çok kötü olacaksın yoksa. Şimdi Berkecan'ı bir gece kulübüne götürüyoruz. Bakalım orada birazcık neler yapacak. Kimle gitsin? Zoe'yle gitsin. Tek başına gitmesin. Zoe'yle gitsin beraber Berkecan. Yanına bir arkadaş istiyor. istiyor. Çünkü Pelinsu'yu götürmek istiyordu ama Pelinsu işte ve Berkecan da birazcık evlilikten böyle bunaldığı için, yani kişiliği öyle olduğu için buraya beraber gidin. Pelinsu gelmiş evden. Aha, Don da burada. Don bu mahallenin tam bir dedikoducusu, yemin ediyorum. Zoe'yle beraber dans ediyor ama aynı zamanda gerçekten bunalıma girmiş durumda. İnanılmaz morali bozuk böyle. Şimdi en azından dans ederse enerjisi yerine gelir. Ama hala böyle şey yani. <laughs> Hayata sor sorguluyormuş gibi. Şu tipe bakar mısınız? Berkecan çok sinir bozucu şu anda. Gerçekten katlanılmaz bir modda. Neyse dans etsin de kendine gelsin azıcık. Neyse birazcık daha mutlu en azından artık. Şimdi Don'la karşılaştılar tekrardan. Keyfi yerine yerine göre artık biraz eve gidebilir. Kafasını dağıttı, gitti dans etti, böyle dağıttı falan. Kendine geldi birazcık. Şimdi Pelinsu da eve geldi. Bakalım neler yapacaklar. Pelinsu çok kötü hissediyor. Faturaları ödemek için son yirmi dört saatimiz var. Yoksa elektriğimizi kesecekler. Kesseler ne olacak? Zaten evde ışık bile yok ya. Işık bile alamadık eve valla. Bir dakika, neler oluyor? Aa, Pelinsu doğurdu, doğuruyor. <laughs> Pelinsu şu anda karar veremedi nerede doğuracağını. Yere yatak geldi bir anda, bir dakika. E çocuk yok. Aslında bebek geldi ama bebeği çıkartamıyor çünkü şunu biraz kenara almamız gerekiyor galiba. <laughs> Çok iyi ya, bebeğin odası gibi bir şey olacak bu da. Hadi git. Aha, doğuruyor bebeği.
Hadi Pelinsu yapabilirsin sen.
Yaug.
<laughs>
Oh. Huh. Anna. Daryola. Oh. Oh, Scoofa. Oh.
Ne kadar kolay bir doğum. Aha ismi. Aleyna olsun. Yeni bir star doğuyor. Aleyna. Aleyna Starbucks.
Oh. Oh.
Vallahi nur topu gibi bir çocuk oldu. Nur topu gibi bir çocuk oldu. Kız mı erkek mi bakmadım ama adını Aleyna koydum. Neyse bakarız ileride cinsiyetine. Erkekse de Aleyna olacak adı artık. Çok troller ya. Evet artık bir bebekleri oldu. İsmi de ismi de Aleyna. Bence bu kız. Bence bu kız. Çok ağlıyorsun sen ya. Evet bu bölümü burada bırakalım. Artık bakalım bir sonraki bölümlerde neler olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kameramın şarjı bitiyor. O yüzden kapatmam lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.